Sevgili Vekilim T V izleyicileri, bugün İstanbul'dayız, Taksim'deyiz. Neredeyiz? yüz elli yıllık Osmanlı mirası, lezzet markası Hafız Mustafa bin sekiz yüz altmış dört. Ee, Taksim'de yeni açılan şubesindeyiz ve yanımızda da sevgili Vasfi Pak-, Pakman var. Vasfi Pakman kim? Ee, Türk gastronomisinin yakın tarihini yazan kişilerden bir tanesi. On parmağında on marifetten daha da fazla olan birisi. Şimdi soracağım. Önce hoş geldiniz.
Teşekkür ediyoruz.
Nasılsınız?
Siz hoş geldiniz. Vekilim T V bu güzel yerde ağırlamak bizim için de bir memnuniyet.
Çok teşekkür ederim. Sevgili Vasfi Bey, Türk gastronomisinin yakın tarihi derken ne diyoruz? Neyi anlatmaya çalışıyoruz?
Son, son çeyrek yüzyılı konuşalım. Yani, yani aşağı yukarı bin dokuz yüz seksen dokuzda Türkiye'deki gastronomide olan boşluğu keşfettik.
yirmi beş yıl. Neler yaptı peki?
Bu boşluğu nasıl dolduralım derken bir yayın yapmaya başladık.
Hı hı.
Yayın e, umduğumuzdan fazla ilgi gör-, gördü. Turizme yeni girmiş olan Türkiye e, bu yayınla beraber gastronomide çalışan mutfak ve ağırlama profesyonellerini tanıdı. Mutfak ve ağırlama profesyonelleri akabinde derneklerini oluşturdular. Ee, hem gastronomi dernekleri, hem aşçılık dernekleri, hem de bu meslekle ilgili faaliyet gösteren esnafın, sanayicinin dernekleri kuruldu. Bunların hepsinin kuruluşunda bilfiil rol aldık. Ee, kimisinin yönetim kurullarında görev aldık. Ve Türkiye'de ilk aşçılar yarışmasını organize ettik. Bu aşçılar yarışması neticesinde seçtiğimiz gençleri dünya yarışmalarına taşıdık. Buralarda gördük ki gençlerimiz, Türk aşçıları fevkalade yaratıcı, becerikli, marifetli insanlar. Bu marifetlerinin üzerlerine gidildi. Nasıl gittik? Fuarlar yaptık. E, Türkiye'nin ilk gurme fuarını yaptık.
Hı hı.
E, yaptık derken yani çoğunun organizasyonunu ben yaptım. E, tabii bazı dostlarımız da bize destek verdiler, güç verdiler. Gerek e, bürokraside, gerek e, sanayide, gerekse e, bu işi profesyonel yapan e, dostlarımızdan da destek aldık.
Ee, yine bu yarışmalar devam etti, fuarlar devam etti. Bizim e, e, yeni yeni Türk şarapçılığı ortaya çıkmaya başladı. Türk şarapçılığının ortaya çıkmasıyla beraber Dünya Şarap Ofisi'ni Avrupa'daki kontaklarımız, ilişkilerimiz vasıtasıyla Türkiye'ye getirdik. dokuz tane büyük jüri üyesini Büyükada'da ağırladık. Onlara e, yüz, yüz marka, yüz değişik şarabı, yirmi beş markanın yüz şarabını tattırdık. E, tabii bu e, gastron, dünya gastronomi sektöründe bir hadise oldu. Çünkü uluslararası jüri sadece uluslararası yarışmalara degüstasyon yapmaya gider. E, biz bunu e, ulusal şaraplarımıza yaptırdık. E, tabii e, veto edildi ama yapmış olduk. İlki yakaladık. Şimdi e, Gastro T V kurduk. Gastro T V'de e, restoranlarımızı, böyle marka olmuş kuruluşlarımızı halkımıza tanıtma çabalarımız devam ediyor. Şu anda e, yaptığımız çok önemli bir gastronomik faaliyetten bahsedeceğim. İstanbul Gastro Kültür ve Gösteri Merkezi'ni kurduk. Burada e, Şubat ayı itibariyle dünyanın dört bir tarafından gelecek olan e, ünlü şeflerin katılımıyla açılış yapacağız. E, açılışımızdan itibaren her gün dört seans. Birinci seansta ünlü restoranların şefleri konuk olan halkımızla beraber yemekler yapacaklar. Yine o insanların arasından birkaç kişi gurme masamıza oturup yapılan yemekleri değerlendirecekler. E, ikinci seansta marka olmuş e, ürünler Türkiye pazarında ve Türkiye dışında. E, bu markalı ürünlerin kendi demonstratörleri, kendi propagandistleri, kendi üreticileri tarafından insanımıza takdimini yaptıracağız. Üçüncü seans pastry show dediğimiz pasta, tatlı, unlu mamul konusunda olan şeyimiz. Yine böyle ünlü mekanların pasta şefleri, ödüllü pasta şefleri vatandaşlarımızla beraber pasta, tatlı, kek, kurabiye vesaire yapacaklar. Bir de çok önemli bir e, konseptimiz var. Bu en son seans gurme okulu adını verdik buna. Burada insanımız e, yemek konuşacak, yemekle stresini atacak, bilmediklerini öğrenecek. Onlara e, bir de gurme pasosu hediye ediyoruz. Gurme pasosu da Birçok ünlü mekanda menüleri indirimli yemelerini, birçok e, alışveriş yerinde indirimli alışveriş yapmalarını sağlayacak. E, bu e, Gastro Kültür Merkezi adı üstünde e, Türk mutfak kültürünü artı dünya mutfaklarındaki yemek kültürünü de e, insanımıza tanıtmaya, insanımızı sosyalleştirmeye, insanımızı kent turizminde görevlendirmeye yönelik bir çalışma.
Yani bu şey midir? Vasfi Pakman'ın not defterinde yok, yok. Gurme'nin vekili midir?
Ha şimdi e, kendi kendi kendime söylemek gibi olmasın ama sizin televizyonunuz, sizin televizyonunuz e, doğrultusunda ben Türkiye'nin, net söylüyorum, uluslararası, çünkü ben yurt dışında da Türkleri örgütleyen e, gastronomi derneklerini oluşturdum.
Biz tayin etmiş olalım mı?
E, Dünya Türk İş Konseyi ve Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu'nun Avrupa Bölgesi Meclis üyesi olarak görev yapmaktayım. O sıfatlarımı da kullanarak e, Türkiye'nin ulusal ve uluslararası gastro vekili olarak kendimi <laughs> tayin ettim.
Peki.
Vatandaşımız, halkımız ne der bilmiyorum.
Çok güzel.
Onu da iletmek size kaldı.
Pe- Peki Vasfi Bey, gitmediğimiz ülke kaldı mı?
Şimdi birçok ülkeye gittim. Birçok ülkenin yemeklerini de başka ülkelerde, gittiğim ülkelerde, gitmediğim ülkelerin yemeklerini de yedim. Türkiye'de de yiyorum. Bir de bu başka ülkelerin yemeklerinden ziyade benim çok önem verdiğim bir e, yemek tarzı var. Bu son yıllarda e, füzyon mutfağı diye ortaya çıkan e, çeşitli ülkelerin mutfaklarından esinlenip yepyeni bir e, lezzet yaratmak. Ben daha çok bunu seviyorum. Bunun üzerinde çalışıyorum ve Türk mutfağını da dünyaya çıkarırken bu özelliklerin içinde bulunmasını istiyorum. Neden? E, yaptığım çalışma ve araştırmalarda gördüm ki birçok insan benim gibi düşünüyor. Birçok insan bu lezzetleri e, geçmişte olduğu gibi değil, bu çağa dönük, işte burada gördüğünüz gibi, buralarda gördüğünüz gibi bu çağa dönük hitap eden şekilde yemek ve tatmak istiyor.
Tercih ettiği bir dünya mutfağı var mı?
Vasfi Pakman'ın.
Şimdi ısrarla bunu soruyorsunuz.
Evet.
Ee, <laughs> Türk mutfağı dememi belki istiyorsunuz. Ee, İzmir mutfağı demeyeceğim ama deniz ürünleri e, mutfağını seviyorum. Ve kısmet olursa da sizin şehrinizde, İzmir'de bir e, deniz e, ürünleri ve balık yemekleri e, yarışması profesyoneller arasında e, hazırlıyoruz. Bu da müjdemiz olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Ne iyi ettiniz de geldiniz. Bir araya geldik. Verdiğiniz bilgilerden ötürü de çok teşekkür ediyorum.
Vallahi siz, siz, siz iyi ettiniz de geldiniz.
Vakit ayırdınız.
Ee, böylelikle Vekilim T V aracılığıyla bütün gurmelere ve gastronomi camiasına seslenmiş olduk. Teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin diyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin.